Küfür seni neden rahatlatıyor? Küfür bir insanı neden rahatlatır?
Yani niye küfür ediyorsun?
Evet, küfür niye rahatlatıyor onu bilmiyorum.
Niye ediyorsunuz? Size soruyorum ben.
Ben mi?
Ha, evet.
Rahatlamak için ederim.
Tam niye rahatlatıyor?
Sen niye rahatlatıyor ama?
Niye küfür rahatlatıyor?
Psikolojik olarak rahatlatıyor abi, bilmiyorum ki.
Peki kafanda o eylemi yapıyor musun yoksa?
Yo.
Yani,
Ağız alışkanlığı benim söylediğimin çoğu.
Ağız, aynen ağız alışkanlığı. Yüklem gibi artık amına koyayım.
Oğlum onu hayal edip mi söyleyeceğim küfürü, sen öyle mi düşünüyorsun?
ya hayır mesela öyle de.
Anada bir siksek diye öyle bir küfür mü? <laughs>
Ya şimdi adama küfür ediyorsun.
Ne istiyorsun oğlum? <laughs>
Oğlum öyle bir iddiamız yok anam. Yani
Yani adama küfür ediyorsun mesela kaldı.
hiç kimseyi kafamda canlandırmadım küfür ederken.
Yani.
Sen canlandırıyor musun küfür ederken?
Yok ben, ben etmiyorum.
Tamam.
<laughs> Yani o kadar <laughs> ediyorum da hani o kadar değil.
Etmiyorsun küfür. E hiçbir küfürü ben edenlerin de bu arada canlandırdığını düşünmüyorum. Herkes bunun hayal gücü küfrü.
Hayal gücü. Edebi canlandırabilir yani.
Hayır.
<laughs> Cibiliyetini sikmeye çalışıyor.
Küfrün yani hayır abi, Türkiye'de
<laughs> Nereden gireceğini bilmiyorum ama.
Türkiye'deki birçok küfrün şeyi hayal gücü ve e, espri konusu arkadaş arasında. Tamam mı? Birçoğu rahatlamak için, sinirini dışa vurmak için.
Evet artık rahatla.
Yani sinirlendiğinde zarar veremiyorsan küfür ediyorsun. Karşındakine hakaret ediyorsun.
Senin dediğine cevap vereyim. Şimdi tribünden yola çıkacağım.
Yok. Aa, pardon.
Bir sus ama.
Pardon, tamam.
E gel amına koyayım gel. <laughs> O kafayı gömüyor. Ya.
Buraya gelip oturmaz.
Şöyle, hakeme niye küfür ediyoruz?
Sikik.
Aşağı bak, aşağılıyoruz. Rahatlama sebebi bu. Ben kendimi üstün görme. Mesela küfür edince tahmin yürütüyorum. Hepimizi ırk olarak söylüyorum. Bir yere varmak zorundasın. Dediğim gibi bir rahatlatması sebebi olması lazım amına koyayım.
Evet abi, rahatlatıyor.
Bence şundan rahatlatıyordur. Hani orospu çocuğu diyorsun, ananı sikim diyorsun.
Çok kötü de yayınlayabilirim.
<laughs>
Bölüm yayınlayabilirim. Çok küfür etme.
Hani bir tık böyle kendini herhalde egona mı tatmin ediyorsun? Onu yapmıyorsun ama.
Yap abi, canlandırmazsın ya kafanda.
Yapmıyorsun ha, yapmıyorsun ama işte onu aşağılıyor karşındakini.
Evet.
Aşağıladıkça da kendini biraz rahatlatıyor, dik görüyorsun.
Rahatlatıyorsun evet. Yani ona olan sinirini dışa vuruyorsun abi.
Daha en mantıklı rahatlama sebebi budur. Yani başka bir rahatlama sebebi yok.
Yani bir insana uzaktan zarar veremezsin ya.
Niye amına koyayım deyince rahatlayayım ki?
Dövemezsin.
Gibi oluyor ama o karşındakini eziyorsun.
Karşı evet. Bir de aslında karşındakine tamam abi ayrı da ya aynı
Oğlum küfürle hakaret ayrı iki şey var.
O
şey.
Hakaretten aynı şey, yine aynı şey aslında.
kabul etmiyorlar ki.
Yine eziyorsun.
Oğlum hayır.
Abi tamam hayır. İlk sorduğun soru bu değildi ama.
Ananı sikeyim deyince karşındakini nasıl ezebilirsin?
Hayır. Sorduğunuz soru bu değildi ki abi.
Küfürle nasıl ezebilir misin?
Ananı sikeyim dedin karşındakine. O adamı nasıl şey yapıyorsun?
E ta
Hakaret değil o, küfür.
Oğlum daha nasıl ezim adamın anasını sikiyorum amına koyayım.
<laughs> Ya arkadaş öyle bir mantık var mı? Belki de hoşlandı sikiyorsun ya.
Ya oğlum hayır.
<laughs> Allah.
Tamam da olayın bir geçmişi var.
Evet.
Yanlış bir şey yapmasından dolayı onu ezmek zorundasın.
Abi sen sen niye küfür ediyorsun diye sorduğunda rahatlamak için.
Abi bu adamlık değil ki be.
Ne?
Geri zekalı dersen bu hakaret olur diyorum.
Tamam.
Ama beynini sikeyim dersen bu hakaret olmaz.
Tamam, küfür işte.
Bu küfür olur.
Tamam.
İkisi çok farklı şey. Geri zekalı diyorsun sen adamı aşağılıyorsun.
Oğlum.
Senin zekanda bir eksiklik var diyorsun.
Tamam doğru ama biz diyoruz ki hakaret ya da küfrü neden kullanıyorsun diye sorarsan bu teoriye çıkıyor. Rahatlamak için genelde. Yani ya da karşındakine saldırmak için diyelim.
Tamam mı? Ben küfür edince kendimi yüceltmiş oluyorum ki beynini sikeyim dedim. Ben, benlik ne? Ben nasıl yüceldim şimdi adamı sen?
Beynini sikip sen gerizekalısın, ben akıllıyım işte. Senin o şey açını yakaladım ben.
Evet.
Beynini sikeyimle gerizekalı aynı mantık, aynı, aynı kapıya çıkmıyor.
Sen sen onun açını yakaladın.
Tamam ben senden daha üstünüm diyebilirsin.
Oğlum nasıl çıkmıyor? Gerizekalı beynini sikim aslında aynı kapıya çıkıyor.
<laughs> Yapma oğlum.
Biri küfür biri.
Oğlum nasıl aynı kapıya çıkıyor?
<laughs>
Beni
Lan beynini sikim gerizekalı hani be...
Yok beni
Sende beyin yok diyor işte adam.
Ha beyin yok.
belki çok farklı bir şey düşündüğü için.
Beynini sikeyim diyorsun. Beynin yok demiyorsun. Beyinsiz dersin o zaman.
Tamam.
Ama
Sen onu o amaçla söylüyorsun ama.
Oğlum bunlar eş
çevrilmiş oğlum o gitgide artık.
Eş anlamlı değil abi.
anlamlı değil yani siz. Ay birileri
Sen onu söylerken o anlamda söylüyorsun.
Evet.
Anladın mı?
ya siz birileri söylüyor. Bana göre de belki beynini sikim hani gerizekalı demek değil. Çok farklı bir düşünceye sahip.
Değil. Ne demek olabilir?
Hani çok farklı bir kafası olan bir çocuk.
Böyle çok fazla küfür ettiğiniz için bunları.
Yani.
Çıkartıp beyni.
<laughs> Ya niye şimdi canlandırıyorsun ki arkadaş?
Yani oğlum mantık olarak şu. Yani karşındakini hakaret de etsen, küfür de etsen aşağılıyorsun. Ve aşağı.
Abi çoğu ağız alışkanlığı zaten. Hani isteyerek ya da bilerek bilinçli olarak yaptığın şeyler değil çoğu bunların. Ağzın alıştıysa küfüre, tamam mı? Bilinçli olarak şu anda bu kelimeyi kullanmalıyım demiyorsun ki. Yarısı rahatlama anlamında sen günlük hayatta da bunu kullanıyorsun.
Bu arada bu kadar çok küfür kullanan da başka bir ülke yok zaten.
Büyük ihtimalle yoktur.
Bizde her kelime, her cümlenin sonuna amına koyayım koyuluyor.
Aynen. İşte diyorum ya bu
Canım patates kızartması çekti amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Sen devam et.
anladın mı?
<laughs>
Hani tam buradaki olay bu hani.
Adam araya bipledi bak. <laughs>
Evet belki de büyük ihtimalle en çok küfür eden ülkelerden ilk ona bile değil ilk üçe gireriz büyük ihtimalle. Ama bu araştırmayı kim yapmıştır ve nasıl yapmıştır? Bir önceki konuya geliyoruz yine.
Nereden bileyim ki amına koyayım?
Ben yine inanmam buna. Aynı şey geliyor işte, anladın mı?
<laughs> Ya yaraydık hayatta inanmaz bu amına.
Abi senin
Kaç hepsi <laughs> bütün bütün nüfusu
Herkesi ölçtüm bak.
bak he ben ben onu abi ama işte o zaman bu teori atamazsın böyle ortaya.
takip mi ettin amına koyayım diyecek. Çok etkiliyor. Ben cebimde para varken niye küfür edeyim?
Ne alakası var ya?
Niye?
Oğlum ben, bence yok genel olarak mutlu bir rahat insan zaten rahatsın, mutlu.
Tamam evet.
Cebine zengin adamsın mesela.
Hayır para para şey.
Anahtarı bulamıyorsun. Nerede bu anahtar amına koyayım demiyor musun?
Lan demezsin aslında bak ben sana diyorum.
Niye demeyeceksin ama?
Anahtarımı da bulamıyorum ya.
Hayır şöyle rahatsın artık.
Bu diyeceksin.
E zaten sen anahtarını aramazsın gidiyorsun zengin olsan.
Yani
Hayır ya. Bu eğitimsizlikle alakalı.
Kim arayacak amına koyayım? Bunun cebine başkası mı eline sokacak?
Abi
Eğitimsizlikle alakalı.
tamam eğitimsiz.
şoförün vardır.
Kendini ifade edemeyen
Kapıyı açan adam var. Evet
Tamam tamam donunu
edememenin
eğitim e...
bulamıyorsun evde.
sebebi.
Evde donunu bulamıyorsun. Zenginsin donunu başkası mı getirecek?
Yani.
Nerede bu don demeyeceğim mi?
getirirler abi giydirirler ama eğitim eğitimle
Ya. <laughs>
Ya kahretsin şu donum nerede dedim.
alakalı.
La hayır.
Ya.
<laughs> Allah Allah.
Ya Allah Allah yok direkt direkt, direkt şeyle alakalı, eğitimle alakalı yani.
Yüce Tanrım nerede bu donum diyeceksin. <laughs>
Bu parayla değil. Tabii paranın da çok fazla bir etkisi değil, az bir etkisi vardı.
Konforlu bir yaşamda biraz vardır.
Ya birçok ünlü bu hani küfür işini acayip sevdiğini söyleyenler var. Ya
Yani
Ama onlar ünlülük e, fakirlikten gelmiş olabilir, o küfür atamaz.
sempatik geliyor. Para get.
Var bir tane maymuna benzeyen bir hanımefendi. Çok küfür ediyor.
He, atamaz yani. Öyle düşün. Hani geçmişinde
İsim vermedim amına koyayım.
<laughs> yaşanmışlığında küfür varsa sen çok zengin de olsan
Çok zorladı ama vermemek için ismi.
<laughs>
İsmi vermemek için çok zorladı diyorum.
Yani onun kendi üstüne alınıp da gelip buraya şey yapamaz yani.
<laughs> yani bizi ilgilendirmez. Adam isim vermedi.
Şimdi biz İngiltere'ye altı kat, altı kat fark mı açmışız?
Abi işte o istatistiği nasıl tutuyorlar anladın mı? Hani yaşanmışlık ya da işte ülkenin eğitim seviyesiyle eşleştirmiş olabilir onu.
Ya arkadaş. Ya mesela diyorlar ki işte Türkiye'de yılda ortalama bir insan beş kilo et yiyor diyor mesela.
Hayır ya. Belirli bölgelerde.
Nasıl ölçtün amına koyayım mı diyorsun?
Hmm, öyle diyorum ben.
Ya <laughs> ya böyle, böyle
Peki nasıl ölçtü?
Şey var oğlum, e, diyor ki her saniyede bir tane çocuk doğuyor dünyada falan gibi böyle
evet.
Ben orada inanmıyorum.
Her böyle bir, birisi bekliyor.
<laughs> çat çat.
Doğdu, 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 doğdu diye onu takip ediyor.
Oğlum ben orada inanmıyorum zaten.
Ya, ya siktir git ya.
<laughs> Siz nasıl inanıyorsunuz peki?
Oğlum bir şeye inanmamız lazım amına koyayım.
Oğlum bir yılda kaç tane çocuk doğuyor?
Ya oğlum, ya oğlum.
Yaşamak için.
Hayır arkadaş, bir yılda doğan çocuklara bakıyorlar.
Bir dal olması lazım amına koyayım tutunmak için.
Abi giren
Oğlum bak bunun içinde su var.
Oğlum bu genelleme, genelleme bu. Bir yılda doğan çocuklara bakıyorlar, bir yılda atıyorum beş milyon çocuk doğmuş.
Tamam babacım bak.
Bölüyor üç yüz altmış beşe bu kadar çıkıyor.
<laughs> girene ve çıkana bakıyor.
Ya her saniyede beş çocuk doğdu diyor.
Buraya dedi ki heh, ben de sana diyorum ki tam bunu böyle anlatsın abi.
Lan diyorsun ki ooo çok doğmuş.
Yılda ortalama ya bu pardon ortalama diyorum. iki bin yirmi bir yılında on milyon çocuk dünyaya geldi. Bu da yaklaşık olarak saniyede bir çocuk yapıyor.
Ama onun arkasında söylüyorlar.
Oğlum boş boşuna niye uğraşıyorsun?
Bunu böyle dediğin anda olay bitiyor.
Yok ya arkasında zaten genellikle söylüyorlar
Evet,
Hayır gelmiyor oğlum öyle.
ya.
yaklaşık olarak diye demiyorlar mı?
Öyle ya bak tekrar söylüyorum. Yani günde yaklaşık üç kişi yani. beş sene sonra e, iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında Covid salgınında toplamda bir milyon kişi öldü.
Ya bu da senin dediğin de günde üç kişi, bu da yaklaşık günde üç kişi yapıyor dediğin.
Günde üç yüz kişiye denk geliyor.
Tamam, belki bugün bir kişi öldü, yarın beş kişi öldü. Tamam. Tamam yine yine bir şey olmuyor.
Böyle olur.
Ben, bana o zaman o bilgiyi vermişsin.
Ne oldu?
Günde üç kişi öldü bilgisini vermişsin.
Hayır bak.
Aynı mantığa denk geliyor, onu diyorum.
Çıkamayız ama.
Hayır oğlum ben...
<laughs> Oğlum çok saçma sapan bir şey itiraz ediyor ya.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Abi nesi saçma ya?
<laughs> Buna kalsın mağarada büyüme.
Oğlum bak biz ne biz ne yapalım biliyor musun?
Hiçbir haber, hiçbir şey gerçekçiliği yok amına koyayım.
Biz çıkalım bak buna katılan buna katı yok buna buna katılan biri gelsin desin ki abi haklısın amına koyayım ya desin.
A haber falan izle oğlum sen. Ne var ne hiçbir şey aynı şey amına koyayım.
Oğlum ben şurada bir çekim öncesinde soru sordum.
Çünkü biz böyle yapamayacağız.
Çürütemediniz.
Neyi?
Ee, evet dediniz hepiniz.
Neyi?
Hepimizin bir kasabada yaşadığında bir not bıraksak inanmazlar mı dedim.
Ama bilim adamları kanıtlar dedik biz.
Ya siktir et, inanmazlar mı? Onu sormadım.
Oğlum inanırlar zaten çünkü cehalet var orada ortada.
Cehalet değil. Bak ikinci sorumu sordum orada. O altmış kişilik köydeki insanlar yan köylere gitse onlar inanmaz mı?
Abi bak. Hayır. Bak köye gidiyorsun ama bak sürekli. Git şehrin merkezine git bakayım amına koyayım ya.
Bak burada bir dakika.
Allah Allah ya.
Şu an onu suda salya şöyle kağıt Kağıda vurur amına
<laughs>
Ya <laughs> hayır oğlum öyle demiyorum ya.
koyayım.
Sarar sarar sigara içerler.
Oğlum birisi geldi sana, tamam mı? Birisi geldi dedi ki bak dedi bu dedi Bizans döneminden kalma bir kağıt dedi getirdi. Sen aa bu sen inanır.
Buna derlerse inanmaz zaten bu amına koyayım.
<laughs> İnanır mısın amına koyayım?
Peki tamam.
Dur araştırırım dersin ya.
Tahminen duyduğunuz bir soruyu sorayım. Hepiniz Tuzla doğma büyüme bölgedesiniz.
Ee,
Tuzla'daki has fırının üzerinde kaç yazıyor tarih olarak?
bin sekiz yüz küsür olması lazım.
e, bin sekiz yüz bir şeyler, evet. Dur.
Peki o fırını kimin açtığı iddia ediliyor?
Kimin?
Ne bileyim.
Atatürk'ün Selanik'ten getirdiği akrabalarının.
Biliyorum ben.
Öyle miymiş?
Evet.
Eski Selanik göçmeni.
Selanik göçmenleri buraya göçmüş.
Evet öyle zaten, evet.
Selanik göçmeni de Atatürk akrabası mı onu bilmiyorum.
Yani o fırının bin sekiz yüz yetmiş sekiz yazıyor üzerinde.
Onu ben bilmiyordum.
Ya bence Selanik'ten biri geldi, Atatürk'ü tanırız dedi.
Heh, ben de bunu söylüyorum işte amına koyayım.
<laughs> Ne,
Az önce Tuzla'da ha siktir dediler ya, inandılar işte.
Abi kim inandı? Ben inanmadım.
Ben, ben inanmıyorum ben. ben.
Böyle bana ne?
Bak sen şu an duydun konuyu.
Oğlum hayır.
Kaldı ki
Ha ben şu an duydum o konuyu da birisi söylese inanmam ama.
ya atam
Ben öyle mi iyiymiş derim geçerim ama.
İnanır, inanmazsın. Doğru mu
ya atam
Yani bunu bunu
değil mi diye düşünürsün.
alınmasın da yani fırında ekmek yapsa ne olacak?
gidip de başkasına anlatmam. Anladın mı? Yani adama demem ki ben bunu inanmıyorum. İnanmıyorum da demem. Ha iyi tamam öyleymiş derim geçerim ama.
Tamam bak şimdi ben zaten bu mantıklı. Sen inanmadın, ben de inanmadım. Görmediğim için.
Sen bir daha söylesene hikayeyi.
İnandın mı?
İnanacak şimdi bak. <laughs> İnanacak
<laughs>
Has fırın.
ama.
Tuzla'daki has fırında bin sekiz yüz yetmiş sekiz yazıyor tarih.
Tamam.
O fırının e, Atatürk'ün Selanik'ten getirdiği akrabaları tarafından, yani göç eden akrabaları tarafından açıldığı söyleniyor ki tezi desteklemek için söylüyorum. O bölgenin, yani Yeşil Cami'nin bulunduğu bölgenin yarısı da Selanik göçmeni.
Evet evet doğru.
Bunu çoğu insan biliyor.
Yalnız Atatürk seksen bir doğumlu.
Tuzla yerel halkının çoğu
Ben şu an bir cümlem bitse, yani cümlesi bitmese.
abicim hay amına koyayım ya.
<laughs>
Benim babam altmış dört doğumlu, ben akrabası olmayayım mı onun? Hay beynini sikeyim.
Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır oğlum.
Hayır.
Ama yine haklı.
Atatürk'ün Atat nasıl haklı?
Oğlum Atatürk, Atatürk'ün akrabası işte.
Oğlum
Atatürk'ün amca, amcasının oğlu nereden biliyor?
Ya yetmiş sekizde nasıl gelip kurdu?
Cümleye nasıl başladı? Atatürk'ün getirdiği
Atatürk getirdi.
getirdiği derken
akrabaları açtı diyor.
Atatürk nasıl getirdi o zaman amına koyayım?
bak getirdiği derken şöyle abi.
Atatürk getirdi dedi Batur, sakın bak
Öyle dedi.
Tamam bak.
düşme, düşme bak düşme kardeşim. Düşme, düşme.
Atatürk'ün getirdiği akrabaları açtı diyor.
Hayır. Tamam abi.
Düşme. Atatürk getirdi.
Tamam Atatürk'ün akrabaları diyeyim o zaman.
Heh.
O yanlış görmüştür çünkü
Ha Atatürk
Tamam he.
oğlum ya.
bak Atatürk getir dedi o zaman.
Şimdi inandım.
<laughs>
Bak şimdi inandım ona.
Ya birisini kaybettik ama.
Tamam mı?
İlk başta inanmadım amına koyayım.
Atatürk'ün akrabaları diyelim. Bu
Doğmamış adam nasıl getirdi dedim ama ben bana mantıksız geldi.
bu şimdi bu hikaye böyle yayıldı. Sen şimdi
Şu an
bak adam inandı amına koyayım, gördün mü olaya?
başta yerine oturdu.
Adam, adam bu cümleyi bekliyormuş ya. Getirdi demeyeceksin tamam.
Heh, fırını bile onlar açmış dedi.
Sık diye yazdım.
Atatürk'ün akrabaları Tuzla'nın yerel halkı Selanik göçmenleri. Fırını bile onlar açmış dedi. O arkadaşın da gitti memleketine. Konya'ya, Giresun'a.
Tuzla'da dedin, İstanbul'da
Evet. Ya Atatürk'ün akrabaları Tuzla'da zamanında göçmüşler, fırın açmışlar ve oraya yerleşmişler dedi. İnandınız işte bu hikayeye. on kişi de inanabilir.
Lan niye inandık?
Bak sen inanmadın abi. Sen bir kitle değilsin. Ama bu hikaye, bak sen bir kişisin çünkü. Bu hikaye inanan çıkmaz mı diye soruyorum ben size.
Ha yine gitti Konya'da bir köye amına koyayım.
Konya'ya değil abi, Giresun dedim bak özellikle.
<laughs>
Giresun dedim.
Koyarız ulan koyarız.
Antalya'ya git.
Şehir merkezine gitti amına.
Hiç okumuş mu?
Fındık toplayan teyzeye söyledi <laughs>
Bak bak git hiç İzmir'e gitmiyor bak görüyor musun? Hep şey Anadolu'ya gidiyor.
Antalya bak. Fark etmez.
Şimdi biz bu hikayenin sonunda ne olacak?
Bu hikaye inanan olmaz mı diyorum.
Ne olacak?
Tokat'ta yüz kişiye sorduk amına koyayım.
Tamam. Ya tamam abi bak. Gittik Ağrı Dağı'na. Dedik ki oradaki tamam oradan inandı.
Tamam. Ağrı'ya gitme abi. New York'a götürdün ya hikayeyi. İnanan olmaz mı diye soruyorum ben size.
Ne olacak? Gelip Tuzla'ya mı yerleşecek? Ya da ne bileyim has fırını bulacak.
Ha, abi ne alaka? Ne alaka amına koyayım?
Lan oğlum onun konu amına koyayım.
Yok.
Anam.
Ya.
Oğlum bu nereye bağlayacak? <laughs> Ne olacak?
Oğlum.
Diyor ki büyük yalanlar, yani bir, bir şey söyle, yalan bile söylesen diyor inandırıcı oluyor, inanıyor insanlar diyor.
Evet. E E E
Kolay kandırabiliyorsun diyor.
Anam bir buçuk saattir boşa mı konuşuyorum?
<laughs> Abi benim
Oğlum az önce ben dediğimde dünyada üç kişiden biri yok işte bebektir, doğmamıştır, şudur budur. İnanmıyorsun dediniz ya. Bak bilimsel bir veri, ben ona inanmadım demedim. Öyle anlatılması yanlıştır dedim.
Baha inanmadığı için ısrar ediyoruz ya, niye inanmıyorsun, bir şeye inanman lazım, tutun bir dala hesabındayız. <laughs> O da diyor ki oğlum diyor hani çok yalan söyledi, yani çok yalan olabilir diyor. Bunlar her şey yalan olabilir diyor amına koyayım. İnanmak zorunda da değilim. İnanmıyorum da diyor amına. Biz de onu söylüyorduk. Biz biz muhabbet ediyorduk ama burada. <laughs> Zahmet olursa da kusura bakma.
ben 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 gülerken kafa resetlendi benim amına koyayım.
Eee?
İyi kalkmadı, biz niye buradayız amına koyayım diye.
Hikayeyi anlattım.
Bunlar şimdi gelecekler buraya yemek mi yiyecekler falan diyor amına koyayım.
Hikayeyi anlattım. Simit sözü hasrından işte.
Yani harbiden acıktım, ne oldu?
Ya.
Abi tamam evet.
Tuzla'daki şey var ya, pavyon. Eskiden kaleymiş ama.
<laughs>
Bak dışa öyle.
Oğlum öyle aynen, öyle <laughs> öyle yakılabilir diyorum ben sana.
Öyle yapmamışlar. Orası kaleymiş amına koyayım. Konya'daki abiler sevgili.
Tamam da bu senin verdiğin örnekle bu bilimsel tezin gerçekten bir alakası yok.
Evet çok alakasız
Mevzu oradan.
Abi ben
alakasız iki tane yaptım.
O yüzden bak.
bilimsel teze örnek vermedim ya.
Az sıfırım küçük kaldı.
Evet.
Hayır bak. Yarım saattir e e e diye gülmemin.
Abi girdim o yüzden. Niye kalsın diye Atatürk, Atatürk diye girdim oğlum konu kalsın diye.
Yalan söyledi gitti Atatürk'ü attı ortaya. Yani
Abi ben bilimsel tezi bundan çürütemem zaten.
Evet.
Benim iddiam siz diyorsun da inanmıyorsun diye.
Evet.
Ben diyorum ki inanmadığım şey hani bana ait bir şey ya.
İnanmıyorum.
Ben seni inandırabilirim diyorum.
Ulan bu bir inanç değil ki sana ait olsun. Bu bilimsel.
Oğlum matematiksel veriye itirazım yok benim.
Ha.
Ben hani
O sen saniyede üç çocuğun doğduğuna inanmıyorsun oğlum.
Zaten <laughs> zaten doğmadı amına koyayım.
evet ben hayır. Saniye saniyede üç çocuğu ben onun öyle söylenmesini doğru bulmuyorum.
Ben, ben de diyorum ki zaten doğmadı ama ortalama olarak söylüyorum.
üç yüz olsalar bile aynı anda doğmuyorlar zaten.
İnanmıyorum demedim.
Yani aynı farklı annelerin aynı anda denk gelmesi lazım.
Ben onun öyle söylenmesini yani kim ölçmüş derim öyle söylersen. Ama tekrar söylüyorum.
tam öyle öyle hani o ortalamayı vermelerine gerek yok diyor. Desin ki yılda bir milyon insan.
Oğlum on milyon tane çocuk doğdu desen sana ne ifade edecek? Ben sana
Tam üçünü
Hayır.
desem ki
söylesen ne ifade edecek?
Tekrar söylüyorum.
ben sana desem ki trafik kazalarında her yıl bir milyon insan ölüyor.
Deniyor zaten. Öyle deniyor.
Tamam her yıl bir milyon insan öldü diyorsun.
Tamam. Evet.
Fazla mı çok mu? Nereden bileceksin?
Bir, bir şey söyle bakayım. Lan bu sene çok mu öldü az mı öldü dersin?
Bak bak.
Ha ha.
Biz bunu oha yeni anladı.
Oo oğlum iki tane aynı örneği veriyorum oraya.
Oho.
Oğlum ben onu
Hayır.
Bu harbiden
söyledim az önce.
Hayır.
inanıyormuş amına koyayım.
Adamlar diyor ki amına koyayım.
<laughs> Siktir ama.
Sikerim ağzını. <laughs> İyice kolay karışıyor. Oğlum bak unuttum amına koyayım.
Adam harbiden.
Bak şimdi Covid'de Covid örnek vereyim. Geçen sene Covid'den kaç milyon kişi öldü? otuz milyona yakın insan öldü.
Olay tamam anladım oğlum. Tamam şimdi anladım.
Heh.
Daha iyi dur, iyi değilim, dur bekle.
Olayın ciddiyetini bildirmek için diyor. <laughs> Doğru muyuz?
Tamam.
Doğru gidiyorum değil mi şu an?
Evet.
Evet hadi bak.
Oğlum az önce ben bu soruyu cevapladım ya.
Sen hayır. Oğlum <laughs> niye ben o zaman konuşuyorum amına koyayım?
Hayır, ne cevap?
Ona da cevapladım, ona da cevapladım.
E bir daha niye döndün buraya?
E, anlamadınız benim cevabımı.
Sen anla nasıl?
Ben anlamadım mı?
Hayır oğlum siz benim...
Ben dinlemedim.
Burada da, so- burada da aslında inandığımızla inanmadığımız şey aynı şeydi. Bu konu üzerinde söylüyorum. Sadece ben cümleye yanlış diyorum abi. Yani tabii ki dünyada ölçülmüş, veriler olarak alınmış on milyon doğum vardır.
Oğlum bu bir Türk Dil Kurumu'nda, bu bir Türkçe bilim şeyinde bir ne diyeyim dil bilgisi amına koyayım.
Ne alaka?
Ortalama yazmasan da oraya oranın, oranın ortalama olduğunu sen anlıyorsun.
Saniyede üç çocuk doğuruyor demek.
Oğlum ben anlıyorum ama bu bir ölçülmüş testmiş gibi söyleniyor.
Ortak kabul.
Ben ona şey söylüyorum.
Ay
Aynı mantığa gider yani. Ben milattan önce burada üç yüz kişi yaşamış desem inanacaksın amına koyayım.
ya oğlum bu bir ne? Onun bir ismi de var da Türk dil şeyinde bilgisinde. Sen oraya ortalama yazmasan da sen onun ortalama olarak saniyede üç çocuk olduğunu anlıyorsun.
Düşüneceksin. He işte ben niye anlayayım abi, siz yazın amına koyayım.
Oğlum ayaklarını giyle aynı şey. Ayakkabılarını giymek, ayaklarını giy. O tarz bir şey var dil bilgisinde. Sikeceğim adamı zorla dil bilgisine geldi.
Geçen adam şey yapmıştı amına koyayım. Ee, gördün mü onu? Dünyanın bir ucuna bir şey koymuş. Tost mu koymuş? Ha, tost ekmeği koymuş. Biz...
Ya tamam birisi Kuzey Kutbu'na, birisi Güney Kutbu'na.
Ha amına koyayım.
En büyük san...
Üşenmemiş amına koyayım.
Dünyanın en büyük sandviçi diyorlar amına koyayım. Dünya sandviçi.
Ha dünyanın en büyük sandviçi diyorlar. Onu diyecektim amına. Sandviç ekmeği var ya bildiğin kare.
Ya iki arkadaş, birisi Kuzey Kutbu'na çıkıyor, birisi Güney Kutbu'na iniyor. Ekmeği koyuyorlar abi, tosta, tost,
Ha siktir abi, doğru
Vallahi bak
tost
ama.
e, dünyanın en büyük tost ekmeği diyorlar.
ekmeğini. Ondan sonra ikisi görüntülü konuşuyor.
Ekmeği.
Bu ne öyle bir şey yapıyor. Dünyanın en büyük tostu diyor.
Aynen görüntülü alıyorlar birbirlerine. Bir de altta bir üstte hesabı tost şeyi var amına koyayım. Dünyanın tost ekmeğini almışlar.
Bu mizah oğlum. Buna inandınız mı siz?
Ha. Bir kere görüntü icat edilmedi amına koyayım.
Kim yemiş amına koyayım?
Senin kaşarlı ayva, ayvalık tostu var amına koyayım.
Bunu yediyseler kabul ederim abi.
Bastın mı tost ekmeği? Yok amına koyayım.
Ya amına koydum. Bunlara mı inanıyorsunuz ya?
Oğlum çok güzel ve doğru amına koyayım, nasıl değil? Düz mü dünya amına koyayım?
Ya oğlum nasıl doğru diyor amına koyayım?
Oğlum yani bu bize işte, işte tost ekmeği yapmıyor.
Lan oğlum tam sıfıra sıfıra denk getiremese bile amına koyayım.
Oğlum mizah mizah. Mizah mizah.